1 adet kuru soğan doğranarak sıvı yağda kavrulur. 4 adet haşlanmış patates küçük küçük doğranarak veya rendelenerek soğanlara eklenir. Birkaç dakika beraber kavrulur. 1 tatlı kaşığı kuru nane, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber eklenerek karıştırılır ve soğumaya bırakılır. 1 su bardağı sıvı yağ, 3 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı sirke bir kasede çırpılır. 1 adet yufka tezgaha serilerek yarısına hazırlanan karışım sürülür. Yufkanın diğer yarısı üzerine kapatılır ve yine karışımdan sürülür. Yeriniz müsaitse yufkanın tamamını serip üzerine başka bir yufka ile de kaplayabilirsiniz.